Burak hoş geldin.
Hoş bulduk Volkan.
Gürsel Aksel'de çok güzel, görkemli bir galibiyet oldu Kasımpaşa'ya karşı 5-0.
Evet.
Bununla alakalı görüşlerini alayım önce.
Ya şöyle, analizde de işlemiştik zaten. Kasımpaşa'nın ben çok iyi bir oyun planı olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Göztepe'nin bu maçı rahat geçebileceğini düşünüyordum. Tam da beklediğim gibi oldu. Ben 3 tane atarız diye düşünüyordum ama 5 tane ile maçı tamamladık. İnanılmaz bir performans. Her oyuncuyu ayrı ayrı belki konuşmak lazım. Ayrı ayrı anlatmak lazım. Ama bir kez daha şunu gördük. Göztepe bir takım üstünde baskı kurduğunda zaten oyun planı da zayıfsa o takımın nelere, ne durumlara düşebileceğini bir kez daha görmüş olduk.
Yeniden Göztepe Gürsel Aksel'de olacak bu hafta ve Antalyaspor'la oynuyor.
Evet.
Antalya kötü giden formunu teknik direktör değişikliğiyle bakalım sonlandırabilecek mi? Emre Belözoğlu geldi. Bu maç hakkındaki görüşlerin, düşüncelerin, Emre Belözoğlu'nun dokunuşları hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şöyle, Antalyaspor'u aslında ben hazırlanmıştım. Maçlarını izlemiştim. Onunla ilgili taktik tahtasını birazdan yine yapacağız zaten ama çok kısa da olsa en azından beklediğimiz 11'i konuşacağız. Emre Belözoğlu'nun teknik direktör olarak genel bakacak olursak ben çok iyi bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Çok kısa bir süre, 3 gün, 4 gün gibi bir hazırlanma süreçleri olacak. Bu süreç içerisinde de çok fazla takıma bir şey katacağını düşünmüyorum. Daha çok moral motivasyon katmaya çalışacaktır ve birkaç kilit taktik verecektir bu konuyla alakalı. O yüzden ben Antalyaspor maçında da özellikle evimizde bir pazar günü güneşli havada kolay kolay yani beraberlik dahi vereceğimizi düşünmüyorum.
İki hafta üst üste galip gelmek evinde Göztepe için 6 puan oldukça avantaj olacaktır.
İnanılmaz. Fenerbahçe deplasmanı öncesi inanılmaz bir avantaj.
Twitter'dan gelen de birkaç sorumuz var.
Evet.
Onları yönelteyim öncelikle sana.
Tamamdır.
Sedo Pimparel sormuş. Antalya'dan açıkçası çekiniyor musun?
Ya az önce de söyledim. Antalya'dan çekinmiyorum. Sadece şu noktada dikkatli olmamız lazım. Antalya'da tıpkı Kasımpaşa gibi hücum alanında çok fazla aksiyon yaratamayan bir takım. Ama ne olursa olsun kullandığı oyuncuların bireysel yetenekleri yine iyi seviyede. Özellikle ben bu maçta Djenepo'nun oynayacağını düşünüyorum. Bizim sağ kanat bekimizin olduğu bölgeye denk gelecek. Gerçi Nielsen bir önceki maçta inanılmaz bir performans gösterdi ama Djenepo'yu da durdurabileceğini düşünüyorum. Ben Antalya'nın çok fazla bizi zorlayabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Tamam. Tam da bu noktada Nielsen'le alakalı da bir sorumuz var. Kor, Eşref Paşa 1925 sormuş. Nazım ve Ogün 37'lik Nielsen'i kesemedi son maçlarda. Ayrıca Nielsen bence çok iyi oynuyor, görevini yapıyor. Nielsen'in doğru yaptığını, Ogün ve Nazım'ın yapamadıklarını değerlendirebilir misiniz?
Yani Nielsen'in bir numarada en doğru yaptığı şey bence bu adamın bir iş disiplini var. Yaptığı işe saygısı var. Bir de onun haricinde bu adam futbolu biliyor. Yani vücudunu evet bazı şeyleri yapmasına müsaade etmiyor ama bu adam futbolu bilerek oynuyor. Hangi anda çıkacağını, hangi anda duracağını Ogün ve Nazım'dan daha iyi biliyor. Şöyle bakalım. Ogün'ün dinamizmi var ama futbol bilgisi ve bence iş disiplini zayıf. Nazım'ın futbol bilgisi var ama atletizmi yetmiyor. Nielsen bunları belli bir seviyede kotardığı için şu an hem Nazım'a hem de Ogün'e forma yüzü göstermedi son iki maçtır. Bence özellikle Ogün'ün, Nazım'ı geçiyorum, bunu oturup düşünmesi lazım. 37 yaşındaki bir stoper menşeli sağ kanat bek beni nasıl kesiyor diye.
O yüzden Nielsen'i bir kez daha tebrik etmek lazım.
Benim sormak istediğim bir soruyu Çağan sormuş. Son zamanların en formda ismi Romulo'nun yokluğunda nasıl bir taktik denenecektir? Kim tercih edilebilir?
Ya öncelikle herkes Romulo'nun olmayacağı için çok üzgün olabilir ama ben Romulo olmayacağı için mutluyum. Birincisi Romulo artık dinlenme fırsatı yakalayabilecek. Takımın dar rotasyon kadrosundan dolayı kupada da Romulo oynuyor, ligde de Romulo oynuyor. O yüzden ve riskteydi. Yani Antalyaspor maçında bir sarı kart görmesi Fenerbahçe maçında cezalı duruma düşürecekti. O yüzden Romulo'nun olması bu maç için bizim için iyi olacak. Bence şöyle bir şey olacak. Juan'ı göreceğiz zaten forvette. Ben Juan'ın yanında Tjanic'i, orada da Romulo'dan eksilen o yüksekliği de Victor Hugo ile vereceğini düşünüyorum. Matsuki'yi de yine her zaman olduğu gibi 65-70'ten sonra oyunu alarak ön taraftaki dinamizmi tekrardan bir üst seviyeye çıkarmaya hedefleyeceğini düşünüyorum. O yüzden ileride Juan, Tjanic, arkalarında Victor Hugo ya da Juan tek arkasında Tjanic, Victor Hugo gibi düşünebiliriz. Benim beklentim bu yönde.
Tamam, ben bir soru yönelteyim. Tjanic'in ileri kaydırılması orta sahadaki yaratıcılığı biraz daha kısıtlar mı Göztepe'de sence?
İşte onu kompanse edebilmesi için Victor Hugo'nun oynaması lazım. Evet, son maçlarda Victor Hugo'nun tercih hatası var ama yine teknik kapasitesi yüksek bir oyuncu. Zaten Tjanic'i forvete koyduğu anda ondan Romulo'nun özelliklerini beklemeyeceğiz. Yani o aslında sahte forvet gibi oynamaya çalışacak. Genellikle içeriye, geriye doğru devrilecek. Aslında iki forvet arkası tek forvet gibi bir şablon izleyebiliriz. Bunu daha önce Juan'ın yokluğunda zaten uygulamıştık.
Tamam. Batıkan Us sormuş. Ben maç özelinde değil de daha farklı bir şey sormak istiyorum yeni transferlerle ilgili. Romulo sakatlık ya da cezalı olmadığı bir senaryoda yedek olarak mı başlar maçlara yoksa sağ kanat bekte denenebilir mi? Defansif özellikleri uygun mu?
Şöyle bahsettiği kişi Emerson.
Juan Romulo.
Emerson büyük bir ihtimalle yeni transferden bahsettiği.
Hı hı.
Şöyle Emerson'u kimse kanat bek olarak hani hayal etmesin. Evet sprinter bir oyuncu, evet genç bir oyuncu ama oyuncunun özellikleri kanat bek özellikleri değil. Oyuncu tamamıyla yani bir forvet, bir kanat forvet olarak yaratılmış bir oyuncu. O yüzden onu çok fazla kanat bekte belki de hiç görmeyeceğimizi düşünüyorum. Onun oynama şekli bence ilk etapta şu şekilde olacak. Romulo'nun yedeği gibi düşüneceğiz. Çünkü Romulo ve Juan çok iyi bir ikili. İkisinin de çok farklı görevleri var Göztepe için. Daha çok Emerson Romulo'yu ikame edecek. Tabii ki de 65'ten sonra Juan'a işte ya da Romulo'nun hangisi daha çok yorulduysa çıkarıp onu monte edebilir hoca. Ama hangisi cezalıysa da onu ilk 11'de görme ihtimalimiz yüksek.
Tamam, sorularımız bu kadardı Burak. Son olarak ben de bir skor tahmini alayım bu haftayla alakalı.
Ya 3 diyorum ya 1 atıyoruz <laughs> ya da 5 atıyoruz. Hiç arası yok. Ben bu sefer yine 3'ten devam edeceğim. 3-0 bu sefer. Gol yemeyeceğimizi düşünüyorum Antalya'dan. 3-0'lık net bir skorla Antalya maçını galibiyetle geçeceğimizi düşünüyorum.
Umuyorum dediğin gibi olur. Göztepe'ye başarılar şimdiden.
Sağ ol. Teşekkürler. Hadi gel o zaman birlikte taktik tahtasına geçelim.
Tamamdır, hadi geçelim.
Evet, maçın ilk 11'lerine geçecek olursak Göztepe'nin ilk 11'iyle başlayalım. Kalede değişmeyecek, Lis olacak.
Onun haricinde sağ stoperde geçen maç olduğu gibi Koray'ın oynamasını bekliyorum. Defansın ortasında ceza sınırında olan Heliton olacak. Heliton'un bu maç birazcık dikkatli olması lazım. Çünkü bir sonraki maçımız Fenerbahçe ile. Yine Heliton'un yanında ben performansını çok beğeniyorum. Bokele'nin olmasını bekliyorum. Yine sol kanat bekte değişmeyecek Calma. Sağ tarafta ise ben hocanın yine Nielsen'le çıkacağını düşünüyorum. İnanılmaz bir performans sergiledi. Zaten az önce de konuştuk. Nielsen'le devam edecektir. Orta saha ikilisi Deniz, Miroshi. Miroshi ile ilgili dün zaten bir de tweet attım. İnanılmaz oynuyor. Solet'in yokluğunu hissettirmemeye çalışıyor ve bence bunda da başarılı. Ben bu sefer forvet arkasında Victor Hugo'yu bekliyorum. İleride ise Tijanic, Juan ikilisini bekliyorum. Göztepe'de Romulo cezalı olduğu için Juan ve Tijanic ikilisi forvette olacaktır. Hatta maç içinde şöyle bir pozisyon görebiliriz. Victor Hugo, Tijanic, ileride de Juan'ı tek başına görme ihtimalimiz var. Bu üçlü kendi arasında değişecektir maç içeriğinde. Antalyaspor ilk 11'ine geçecek olursak bir hoca değişikliği var. Alex'e göre çalışmıştık ama Emre Belözoğlu ile birlikte oyun planlarında birazcık değişiklikler olacaktır. Genel hatlarıyla bahsedeceğim. Biraz oyuncular üstünden devam edeceğiz. Kalede tanıdık bir sima var. Piriç'in olmasını bekliyorum. Kenan Piriç eski kalecimiz. Defansın sağında Bünyamin'in, yanında Bahadır'ın oynamasını bekliyorum. Sol stoperde ise Kelvin, onun yanında ise Süper Lig'in gediklerinden Güray'ın oynamasını bekliyorum. Orta saha ikilisi olarak ise Petrushenko ile Kaluzinski'nin oynamasını bekliyorum. Yine 4-2-3-1'lik bir Antalyaspor dizilimi olacaktır diye tahmin ediyorum. Sağ kanatlarında ise Larsson'un, ortada Van de Streek'in, sol tarafta ise bence Nielsen'in üstüne oynamaya çalışacaklar. Djenepo'nun burada olacağını düşünüyorum. İleride de Samudio'nun oynayacağını düşünüyorum. Antalyaspor'a genel hatlarda bakacak olursak Antalyaspor birçok takım gibi biraz daha topu geride karşılayan, önde baskıyı çok fazla kullanmayan, daha çok ikinci bölgeye yerleşen bir takım. Bize ön alanda çok fazla baskı yapmayacaklardır. İkinci bölgede biraz daha karşılama oyunu oynayacaklarını düşünüyorum. Bu maçta bizim için kilit yer ve kilit oyuncu kim olacak? Her maç bir kişiyi söylüyorum. Geçen maç Opoku'dan bahsetmiştim. Opoku'nun zaten kırmızı kartı ile birlikte 5-0'a giden bir skor yakaladık. Burada da bence zayıf noktaları Güray Vural. Çünkü Güray takımın hücumcu bir beki. Güray'ı maç içerisinde çok fazla orta saha çizgisi ve onun önünde pozisyon ararken göreceğiz. Özellikle Trabzonspor oynadığı Antalyaspor maçında Güray'ın olduğu bölgeyi çok fazla işledi. Geçen maçta bence Nielsen burada çok güzel duvar pasları yaptı. İkili oyunlara girdi. Çok fazla orta açmayı denedi. Bence Güray'ı önde yakaladığımız pozisyonlarda yine Kasımpaşa maçında olduğu gibi sağ kenarı kullandığımızda tehlikeler yaratabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü burada Güray'ı önde yakaladığımız pozisyonlarda Kelvin'in de bu tarafa kayması gerekecek. Ve Deniz'in hatırlarsanız Tijanic ve Romulo'nun tam arasına attığı bir top vardı Tijanic'in golünde. Bu tarz savunma arkasına atılacak toplar da yavaş Antalyaspor savunması arkasında tehlike yaratacaktır. Bu anları özellikle sağ taraftan kullanmalıyız. Genel olarak bahsetmiştim. Savunmada Bahadır oynuyor. Yan tarafında Kelvin oynuyor. Bu iki stoper de çok fazla hızlı stoperler değil. Özellikle Antalyaspor'u ön tarafta, ön alanda yakaladığımız noktalarda direkt geçiş hücumlarını iyi kovalamalıyız. Çünkü biz bence ligin en iyi geçiş hücumlarından bir tanesini uygulayan takımız. Özellikle Antalyaspor'u şu tarz ön alanda oyun kurmaya çalışırken hataya zorlarsak buradan yakalayacağımız geçiş hücumlarıyla birlikte özellikle Bahadır'ın arkasına ya da Kelvin'le Bahadır'ın arasından ya da Güray'ın bıraktığı bu boşlukta Güray'ın olduğu tarafa doğru atacağımız savunma arkası toplar oldukça tehlike yaratacaktır. Çünkü şöyle bir şey, Antalyaspor'un kenarlarında oynayan gerek Cinyepo olabilir, gerek Larsson olabilir. Bunlar kanat oyuncusu gibi çizgi üzerinde çok fazla geriye savunmaya yardım eden ya da çizgiye inen oyuncular değil, daha çok içeriye devrilen ya da forvetleşebilen oyuncular. O yüzden bek yardımları çok fazla değil. Bekleri çok yalnız kalacak. Bu yüzden bu maçta özellikle kenar oyunlarını çok iyi kurgulamalıyız. Tek başına kalacak Bünyamin, tek başına kalacak Güray bizim için hedef alanımız olmalı. Antalyaspor'un beklerin üzerine doğru hücum etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden hadi gelin şimdi maç sonu ile ilgili birazcık konuşalım. Taktik tahtası üstünde Antalyaspor'un nasıl bir ilk 11 ile çıkabileceğini ve Göztepe'nin buna karşı nasıl bir ilk 11 ile sahada olacağını konuştuk. Pazar günü ben Göztepe'nin rahat bir şekilde sonuca gidebileceğini düşünüyorum. Galibiyet bizimle olsun. Umarım pazar günü stat'tan hepimiz yüzümüz gülerek ayrılırız. Fenerbahçe deplasmanına da iyi bir şekilde hazırlanırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.